Edip Akbayram son yolculuğuna uğurlandı. yetmiş beş yaşında hayatını kaybeden usta sanatçı Edip Akbayram için Harbiye'deki Cemal Reşit Rey konser salonunda veda töreni düzenlendi. Türk müziğinin usta ismi Edip Akbayram iki Mart'ta tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmişti. yetmiş beş yaşında hayatını kaybeden Edip Akbayram için Harbiye'de Cemal Reşit Rey konser salonundaki veda törenine birçok isim katıldı. Akbayram'ın kızı Türkü Akbayram ve torunu Lamin gözyaşlarına hakim olamadı. Edip Akbayram'ın eşi Ayten Akbayram, "Çok üzüntülüyüm. Türkiye çok değerli bir evladını kaybetti. Canımın yarısını kaybettim," dedi. Veda töreninde kürsüye çıkarak konuşma yapan Edip Akbayram'ın kızı Türkü Akbayram şöyle konuştu. Çoğunuzun Edip abisi ama benim babam. Canıma can katan, yoluma inanılmaz bir ışık tutan. Ne söylesem onun bu ülkeye kattığı değerden anlamlı olmayacak, eksik kalacak. Onun zerafeti, yüreğini anlatmaya yetmeyecek. Doğduğu andan itibaren hayatı direniş ve mücadeleyle geçen bir ömür. İlkeleri dimdik duruşu, sarsılmaz devrimci Atatürkçü kimliğiyle bu ülkeye bir Edip Akbayram geldi ama asla geçmeyecek. Babam birbirimizin Birimizin memleket hasretinde, birimizin sevdasında, birimizin kavgasında, birimizin umudunda hep yaşayacak. Seni saklayacağım baba. Önce kendim için, sonra herkes için seni sesimde yaşatacağım. Bir evlat olarak ömrüm boyunca seninle gurur duydum. Seninle gurur duymaya devam edeceğim. Hoşça kal babacığım.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu da anma töreninde yer aldı. Edip Akbayram'ın örnek bir sanatçı olduğunu söyleyen İmamoğlu şu ifadeleri kullandı. Hayatın gerçeği bizim sözümüzün ve gücümüzün yeteceği bir şey değil. Ama Edip Akbayram'ın sözleri bizim hala dilimizde, kulağımızda, dimağımızda ve sözlerimizden hiçbir zaman eksik e, olmayacak. Bence tabii sanatçı kimliği olan insanlarımız var ama sanatçı artı ötesi insanlar vardır. Duygularıyla, tavırlarıyla, duruşlarıyla bizi de o yönleriyle çok etkilerler. Edip Akbayram da öyle bir sanatçıydı. Hem toplumsal olaylara duyarlılığı, sözünü esirgemeyen duruşunu, göster e, duruşunu göstermekten geri durmayan güçlü karakteriyle her nesle yaşadığı ömür boyunca örnek olmuştur. Açıkçası ben de kendisini öyle hissederek büyüdüm, tanıdım. Değerli bir büyüğümüzdü, aynı zamanda ağabeyimizdi. Elbette ürettikleriyle, tavırlarıyla, sözleriyle, şarkılarıyla her zaman yaşayacak, ismi de yaşayacak. O bizim sorumluluğumuz. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun, Allah rahmet eylesin, başımız sağ olsun demiştir. Daha sonra kürsüye çıkarak konuşma yapan İmamoğlu konuşmasına şöyle devam etti. Hayatın her evresinde heyecan duymak isteğinde, sevdasını hissetmek istediğimde ya da haksızlığa karşı kendini güçlü hissetmek istediğimde ya da hak mücadelesi veren insanların onurlu duruşunda, mücadelesinde öyle güçlü bir ses çıkardı ki insanların tüylerini diken diken ederdi. Bu ülkenin onurlu, e, vicdanlı ve ülkesini çok seven bir insan olması, aynı zamanda bu halkın istekleri, duyguları, düşünceleri, türkü olup hepimizin ruhuna işleyen o sesinden milyonların hayatına dokundu. Açıkçası sesi gibi yüreği de güzel bir insandı. Tanımaktan da onur duyduğum ve her zaman insandan, sevgiden, eşitlikten yana onurlu duruşundan da taviz vermedi Edip Akbayram. Ee, Edip Akbayram'ın ismini yaşatmak elbette boynumuzun borcudur ve bunu mutlaka en güzel şekilde var edeceğiz. Zaten duygularımızla yaşayacak olan Edip Akbayram'a borcumuzu ödeyeceğiz, ödemek için uğraşacağız. Tabii zamansız sanatçılar vardır. E, zamanı geçmez hiçbir zaman. Edip Akbayram öyle bir insan. Zamansız sanatçılar ama aynı zamanda bir de cesaretiyle var olan sanatçılar vardır. Cesurdurlar. Her koşulda konuşurlar. Her koşulda sesini çıkartırlar ve insanları, insanlar sessiz sükûn içinde kaldıkları bir ortamda onun sesiyle ayağa dikilirler ve aslında var olan ama göstermekten çekindikleri cesaretini daha yürekli bir biçimde gösterirler.
Ne yazık ki ülkemizin cesur duruşa, cesarete, kendi içindeki savunmalara ya da kötülüklere karşı bu tür duruşlara sıklıkla ihtiyaç duyulmakta. O bakımdan ihtiyaç duyulduğu anda sesini duyduğumuzda bize hissettirdiği cesaret bakımından çok az sanatçılardan birisiydi Edip Akbayram. Eminim toplumda cesur sanatçılar, cesur duruşlu insanlar hep var olacak ama Edip Akbayram'ın o zamansız ve her zaman yanımızda olacak olan cesareti ve sesi her daim yaşayacaktır. Bu toprakların en güzel türküleri onun sesiyle nesilden nesile aktarılmaya devam edecektir. Ee, Zülfü Livaneli ise yakın dostu Edip Akbayram için Türkiye büyük bir sanatçısını kaybetti. Edip Akbayramlar kolay kolay yetişmiyor. Yalnız müziği ve muazzam sesiyle değil, tavrıyla, duruşuyla da örnek oldu ifadelerini kullanmıştır. Birçok ünlü isim e, anma törenine katılmıştır. E, usta sanatçı için şu ifadeleri kullanmışlardır. Fırat Tanış, söylenecek pek bir şey yok, hepimiz çok üzgünüz. Kubat, Edip abi hepimiz için çok kıymetliydi, yeri doldurulamayacak. Sinan Özen, duruşuyla, tavrıyla örnek insan, örnek bir insandı. Duruşu ve omurgası olan halkın içinde göz hizasında bakan bir insandı. Gerçekten emekçinin yanındaydı demiştir. Törenin ardından Akbayram'ın cenazesi Teşvikiye Camii'nde öğle namazından sonra e, kılındı ve daha sonra Karacaahmet Mezar, Karacaahmet Mezarlığı'na da e, defnedilmek üzere e, yola çıktı.
فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب.
Edip Akbayram kimdir? Kısaca bir Edip, Ak Edip Akbayram hakkında e, bilgi ver, vermek isteriz. Güzel günler göreceğiz, Hasretinle yandı gönlüm, Aldırma gönül gibi şarkılarıyla sevenlerin gönlünde taht kuran Edip Akbayram yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz ellide Gaziantep'te doğmuştur. dokuz aylıkken çocuk felcine yakalanan ve çocukluğu hastalıkla geçen Akbayram'ın müzikle ilişkisi küçük yaşlarda bir orkestra kurmasıyla başlamıştır aslında.
Amatör olarak evlerinin yakınında bir düğün salonunda çalışan Akbayram, lise döneminde ise arkadaşlarıyla beraber kurdukları orkestrada Karacaoğlan ve Pir Sultan Abdal'ın deyişleri üzerine besteler yaparak müzikle bağlarını sağlamlaştırmışlardır. İlk planda yer alan Kendim Ettim Kendim Buldum şarkısı lise yıllarında hayata geçiren Akbayram'ın e, grubunun adı ise Siyah Örümcekler'miş. Müzik e, müzik kariyerine Gaziantep'te başlayan ve bir süre deva, orada devam eden Akbayram'ın ikinci durağı ve sahneye çıktığı şehir ise Adana olmuş. Akbayram bin dokuz yüz altmış sekiz yılında liseyi bitirmesinin ardından İstanbul'a giderek e, doktor olma, doktor olma hayali için sınavlara girmiş ve diş hekimliği bölümünü kazanmış. Diş hekimliği bölümü ile müzik arasında seçim yapmak zorunda kalan Akbayram, müziği seçerek bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Altın Mikrofon yarışmasına katılmış. Usta sanatçı yarışmada Aşık Veysel'in şiirinden esinlenerek hayata geçirdiği ilk bestesi olan Kükredi Çimenler ile birinci olmuş. Dostlar Orkestrası'nı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kuran Akbayram, Anadolu, Anadolu pop müziğinin önde gelen isimlerinden biri oldu. Kara Kuzu, Denizüstü Köpü-, Köpürür, Garip adlı eserleri hafızalara kazınan Aldırma Gönül ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz adlı parçalarıyla satış rekorları kıran Akbayram geniş bir hayran kitlesi kazandı. Aldığı ödüllerin arasına altın plağda yazdıran sanatçının iki yüz elliye yakın ödülü bulunmaktadır. Evet, hepimizin başı sağ olsun.